Bugün hep <clears throat> hepinize merhaba. Sesimi sikeyim. Bugün iki tane korku oyunu. Bakın sözde korku oyunu. Çünkü ben bu oyunlardan hiç korkmuyorum. Bu tane bu kel bu kel adam bir tane adada bir, bir on gün kalacakmış. Gemisi batmış, sonra botla buraya gelmiş. Bilmiyorum yani adada niye bir ev olsun ki? Biraz da canavar sesi çıkacak. İlk başta ben ilk oynadığımda arkadaş ee, o daha o sesi duyar duymaz yok o sesi duyar duymaz değil. O sesi duyar duymaz değil. E, üçüncü bölümde bir tane çığlık sesi duydum. Duydum, onu duyar duymaz ağzına sıçayım bir çıktım korkudan. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynayan bir Türk varsa e, bu arkadaşın yüzünü merak etmişsinizdir. Yani ben. Şöyle gireceksiniz. İşte böyle bir yüzü var. Aynı bize benziyor lan bu. Peki bundan sonra nasıl çıkacağını da göstereyim. Bu arkadaş da bizi hisseder hissetmez atlıyor. Uçak net kaza yapacak.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip
Burada biraz sesi kısacağım. Çığlık sesi var. Korkanlar o olmasın diye kıstım. Bu adamı çarpmışlar. Arkadaşlar şimdi buradaki adam ise e, burada o gördüğünüz çarpılmış adamın cesedi. Lan beni nasıl görmüyorsun geri zekalı? Bu arada arkadaşlar bu oyunda bir yere gönderme de var. Peki diyeceksiniz ki bu adamın nasıl kel olduğunu anlattım diyeceksiniz. Oyunun finalinde göstereceğim. Şu an dalmaya çalışıyorum. Bakın saçı yok. Evet bu. Evet bunu şu anda bilenler bildi. Bu, bu şuna gönderme. Bu Titanic'e gönderme. Bakın Titanic de böyleydi.
Titanic de böyle battı be. Sırada denizde böyle bir şey görüyoruz. Sese bakın. Düşünsenize tatildesiniz, yüzdünüz. Böyle yüzüyorsunuz ve bir anda karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Neyse. Suyun içine giriyoruz. O, o, o beni yiyor.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem
Yedi bin. Bölüm geçmek için yaptım. Kankacım orada kimse olmadığını biliyorum. Bu bölümü geçmek için de buraya tıklayacağız. Tam oraya bir daha gidecekken karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Ve kaçacak yerimiz yok. Üstümüze doğru gelecek. Gelme! Aaaa!
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cep
Evet, burada bir tane burada bir tane bayan var. Oğlum bildiğin bu duvarın içine girdi. Ne anladım ben bu işten? Sonra bu kapıyı bizim için açıyor. Buradaki şeye tıklıyoruz.
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam
Sonra bizi bir yere ışın, bir yere atıyor, bir eve atıyor. Kadın ağlama sesi geliyor. Elini pompalı. Var burada herhalde kocası var, içinden geçmiş. Ha, bence pompalı tüfekli bunu yapmadı. Yukarıdaki bir pislik tarafından yaptı.
Tipini sikeyim seni. O ne lan?
Anadolu Sigorta nokta com nokta tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigorta
Bence o gördüğümüz yaratık bizi kontrol eden bir yaratık bence. Ya benim fikrim öyle. Lan baştan beri koşabiliyor muydum? Hay Allah, koşamıyormuş. Koşamıyorum sandım, koşuyormuşum be. Ne hızlı koşuyoruz. Ve artık buradan siktir olup git. Bakın ki arkadaşlar. Biz burada böyle motorlu botla gidiyoruz. Eve doğru. Bu da arkamızdan bize bakıyor. Eşek kafa. Siliyor. Niye siliyorsun diye sorarsınız. Bu oyunda sadece iki bölüm oynayacağım. Neyse, bu cadı oyununu oynayanlar bu oyunu biliyordur. Olayı anlatırım belki. Anlatayım he. Oyunda arkadaşımızı kurtardıktan sonra konuşuyoruz. Sonra mutant yaratık gelip kız arkadaşımızı korkutuyor. Ondan sonra biz, biz de kaçıyoruz. Araba da orada kalıyor. Sonra bizi arabaya çıkıyor. Sonra bir şeylerin ağzına sıçtığında, evet ağzına sıçıyor. Ya bir tane iki tane gelmesin işte. Bir tane iki tane bir tane teker teker geldi adamsınız ya. Allah Allah. Çık çık.
Hoş. Hoş. Köpek. Neresi köpeğe benziyor diyeceksiniz. Bilmiyorum işte. Neresi köpeğe benziyorsa artık. Götü. <laughs> Hiç komik değil bu arada, ben de farkındayım. Yaratık cenneti boyladı. Yok, cehennemi boylamıştır. Bu arada bu yaratıklar iyi saklanma uzmanı, çünkü buradaki çubukların arasına saklanırlar ve bizi bizi aniden öldürürler. Kanka nasıl güldüğünü sorabilir miyim? Yani ben gülemiyorum. Bir yerde uzaylı gibi bir şey vardı. Uçan bir şey vardı. Nerede lan o acaba? Şundan direkt kurtulmak istiyorsanız atın bunu. Ha! Eskiden bu arada bir tane mutant yaratık vardı la. İkinci bölümdeki boss'u göstereceğim. Kapa çeneni. Kardeş senin tek sıkıntın uçabilmen. Ben uçamıyorum. Bana da uçmayı öğret ki. Çok saçma bir şey söyledim ya. Kapa çeneni. Sen de diye bak özürlü özürlü bağırıyor ya. Ya mesela senin top, yani topların olduğu bölümde ne işin var?
Tövbe estağfurullah. Ha bomba. İkinci bölümde ben bile şaşırdım. Çünkü eskiden yabancıların oynadığında çok korkunç bir yaratık vardı. O yaratık da bir boss'tu yani. Aha bakın burada. Birazdan yakından gösteririm size. Buradaki kılıcı da alalım. Allah'ım şunun tipine bak. Tipini ya. Bir de bu yaratık yeri sallatıyor ha. Pıtı pıtı sallana sallana geliyor eşek kafalı piç. Ay ben ne dedim ya? Gel gel lan gel gel lan. Ben seni öl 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 lütfen öl lütfen. Arkasını bu piç. Gel. Gel. Düşünsenize karşınıza eve gidiyorsunuz. Okuldan eve dönüyorsunuz. Ve karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Ne yaparsınız? Şu siyah şey.
Aa! Gel lan. Silah silaha karşı. Hua!
Uzunlarını. Ay gene vurdu be. Ulan boynunu kesti bu salak. Lan ben niye vuramıyorum? Öl lan. Öl artık. Öl artık. Götüne girdim lan. Kaç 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 kaç. Ya gene vuramadım. Bu yaratık da amma yavaş yürüyor ha. Ulan. Oğlum beynine daha ne kadar atlamam lazım. He? Allah. Bacağına kadar kestim be. Oğlum ölmüyor. Harbi ölmüyor bu yaratık. Oy. Kılıçla kesersek olacağı buydu zaten. Yeter artık. Öldü. Evet, ağzını bir inceleyelim. Oha la, Shin Godzilla gibi ağzını ikiye ayırabilen bir yaratık. Kolları da acayip büyük. Vücudu kaslı. Kolları kaslıymış. Ama canımın içi, içimden geçtiğini kabul edelim. İçimden geçtiğini kabul ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzun ağzına sıçtı. Diğer bölüme geçeyim de. Öyle kapatacağım. Oldular biliyor sadece bu oradaki o siyah. Oha lan, yirmi üç oldu.